Bu konuların rahat, geniş ve huzurlu biçimde insanların ikna edilerek anlatılması lazım. Biz burada AVM istemiyoruz diyenlere biber gazı sıkmak yerine biz burada şunu yapmak istiyoruz, siz yanılıyorsunuz, İşin aslında doğrusu budur diyerek ikna edici çalışmalar yapılmasında şahsen fayda görüyorum. Bugüne kadar yaşanan yaşandı. Ama şimdi bir mahkeme kararının infazı sırasında en azından bütün faaliyetler durdurularak bir sükunet döneminde belediye, Kültür Bakanlığı veya bu işte sorumlu olan birimlerin İstanbul halkına bir borcu var. O borç da şudur. Biz Taksim'in yayalaştırma çalışmaları içerisinde Gezi Parkı'nda veya bitişinde şunu yapmak istiyoruz. Bunu yaparken ağaç katliamı yapmayacağız. Burada tekrar park olmaya devam edecek. Veya buradan sökülecek ağaçların bir başka yerde yeniden hayat bulacağının size teminatını veriyoruz. Sizin duyarlılığınızı paylaşıyoruz. Bu paylaştığımız konuda olan bitenlerden de özür diliyoruz demesinde toplumsal barış açısından büyük fayda olduğunu düşünüyorum.